Kardeşler, arkadaş çevremiz. Şöyle bir test yapabiliriz. A, B, C, D dört arkadaşla biz bir aydır beraberiz. Şu son bir aylık kayıtları gündeme getirelim. Telefon görüşmelerimiz, çay muhabbetlerimiz, işte akşam sohbetlerimiz. Bunlardan biri evimizden birisi olsun, öbürü iş çevresinden bir arkadaşımız olsun. Dört farklı ortamdan dört arkadaş alalım. Bunlarla son bir aylık görüşmelerimizi test edelim. Bir, cennetten, cehennemden, Allah'tan, meleklerden ne kadar konuşmuşuz? Yüzde kaç? Futboldan, dünyadan, ticaretten, şundan, bundan, siyasetten ne kadar konuşmuşuz? İkinci madde. Üç, cinselliğimizi, mal arzumuzu, hırs tamahımızı teşvik eden neler konuşmuşuz? Dünyanın faniliğini, ahiretin ebediliğini anlatan neler konuşmuşuz? Son bir aylık arkadaş çevremizle muhabbetimizin gündemini mesela on başlıkta toplayalım. Bu on başlıktan zararı yok. Son mezar mezara gömdüğümüz bir arkadaşımızın, bir akrabamızın evine gittiğimiz taziye ziyareti de dahil olsun. Hadi ortalamayı yükseltecek diyelim. O da razı, ona da razıyım. Cenaze evinde de bir saat oturduk. O bir saatte ki gündemimiz de razıyım. Yani maneviyat e, çok yüksek olur. Ona da razıyım. Ona da razıyım. Ne konuştuk? Toplam olarak ebedi kalacağımız cennet ve maazallah cehenneme dair konuştuklarımız yüzde kaç? Üç günü bile garanti olmayan dünya hayatına dair bizi şeytanın ağlarına takacak şeylerde konuştuklarımız yüzde kaç? Bitti. Bu kadar basit. Laboratuvara gitmek gerekmiyor. Geçmişi hatırlayamam ben. Çok zihnim yoğun diyorsan bundan sonraki bir, bir aylık testi yap. Bir günlüğü yapalım. Çok basit kardeşler. Umre'den gelen, hacdan gelen bir yakınımızla bir saat oturalım. Çıkınca bir hesap yapalım. Oradaki teknolojiden vesaireden, zenciler filancalar, işte şurada araba vardı, bizim firma şöyle yaptıdan ne konuştuk?
Harise radıyallahu anh gibi Kabe'de baktım melekler benimle dönüyor. Allahu Ekber. Baktım peygamber bana tebessüm ediyor diye kendini Ravza'ya vermiş. Kendisini Bedir'de toprağın altında hissetmiş manzara ne kadar dinledik Umre'den dönenden. Allah razı olsun bizim firma bir geldik ki otele hurmalarımızı satın almışlar. Allah razı olsun ya. Allah razı olsun. Yoktu dünyada hurma zaten hiç. İyi ki bu gitti de hurma nesli kurumadı. Ne mübarek bilgi maşallah. Ne mübarek. Bulunmaz, ansiklopedilerde bulunmaz bu bilgi. Eh ölçebiliriz. En dindar, en takva olması muhtemel beraberliklerimizi de ölçelim. Sonra da Allah'tan ne bekliyoruz, ne yapıyoruzun hesabını yapabiliriz. İçimize sızan dünya, kendisine ayrılan payı yüzde yüz işgal etmiş durumdadır. Neye benziyor biliyor musunuz? Bir dört kişilik masayı ayırmışlar işte dört müşteri gelecek diye. İlk gelen müşteri dört koltuğa da oturmuş birden. Hepsini te- tabakları önüne koymuş. Öbür müşteri geliyor, yer yok. Çekip başka masaya gidiyor. Allah bizim yüreğimize dünya için bir bölüm koydu. Cennet cehennem içinde bir bölüm koydu. Geldi dünya olduğu gibi işgal etti bunu. E geliyor melekler cennet umudunu koyacak yer bulamıyorlar. Dünya kapasitesinden ve hak ettiğinden fazla yer işgal etmiş bulunuyor. Ben bunu asla ve kata evimizde kaç saat film seyrediyoruz günde, kaç saat Kur'an okuyoruz diye bir ölçü yapmıyorum. O model kalktı zaten. Öyle bir ölçüme gerek yok. O ölçümü yaparsak vay halimize bizim. O ölçümü yaparsak gittik. Kaç hadisi şerif okuduk? Kaç yalan oğlu yalan haber dinledik? Onu da konuşmuyorum. Ona da gerek yok.